AKP'nin itinayla gizlediği Arap işgalci rezilliklerine yeni biri daha eklendi. Sayın Turan Çömez'in ortaya çıkardığı rezilliğe göre sınavsız diplomasız olarak Türkiye'deki sağlık kurumlarına atanan Suriyeli Araplardan biri Mossad ajanı çıktı. Turan Bey'in açıklamalarını dinleyelim.
Meclis kürsüsünden haykırdık. Plan Bütçe Komisyonu'nda bağırdık, çağırdık. Televizyonlardan seslendik. Her platformda sesimizi duyurmaya çalıştık. Soru önergesi verdik. Hiçbirisine cevap vermedin. Dedik ki sana 6000 Suriyeli çalışanı Türkiye'ye getirdin. Bunların güvenlik kontrollerini yaptın mı? Diplomalarını kontrol ettin mi? Dil yeterliliklerine baktın mı? Sadece başını önüne eğdin Sağlık Komisyonu'nda. Sadece sustun, cevap veremedin milletin kürsüsünde, milletin meclisinde. İkaz ettik seni defalarca. Yanlış yapıyorsun dedik. Bu adamları getirme buraya dedik. Diplomalarını kontrol et dedik. Ne oldu? İşte bugün Fatih'teki Sağlık Müdürlüğü'nde çalışan bir personelin Mossad ajanı olduğu ortaya çıktı. Hem de nerede görevlendirmişsin biliyor musun? Ala ile vala ile Filistin'den getirdiğin hastaların bakımında görevlendirmişsin. Utanmalısın Sağlık Bakanı. Böyle bir bakan bu ülkede bir tek gün görev yapamaz. Pazartesi bile bekleme. Hemen bugün istifa et. Sen artık bu ülkede bir güvenlik problemisin. Bu ülkenin ciddi bir sorunusun artık. Yazıklar olsun. Derhal görevinden istifa et.